Cümleten selamünaleyküm değerli avcı arkadaşlar. Bugün 19 Haziran 2025 sabah saatleri. Bugün bir burada kalan arıları bir kontrol edeceğiz. Bal geliyor mu? Gelmiyor mu? Balları artırıyorlar mı? Artırmıyorlar mı? Durumları nedir? Hemen dün şu burada kalan birkaç tane bölme kutuyu bir çerçeve verdim. Dün şöyle bir kabarmış ham verdim. Biraz da şerbet de verdim ona. Bu bölmelere şerbet de verdim. Bakalım kutuyu kabartmayı, özür dilerim. Dünkü verdiğimiz çerçeveyi kabartıyor mu kabartmıyor mu bir görelim arkadaşlar. Polen gelişi bayağı bir zayıfladı. Yani zayıfladı derken azaldı. Mayıs'ta da biraz sorun çekmiştik. Dediğim gibi dün akşam verdim buna çerçeveyi. Bu kutular da ben yaptım. Ölçüsünü iyi ayarlayamamışız. Şunu dün akşam üzeri verdim. Bu tarafa hiç değmemiş. Oo. Şurayı güzel kabartmış. Dün akşamdan beri güzel kabartmış yani. Daha 24 saat olmadı. Zaten öbürü de geç kalmışız. Şunu kendi örüyordu. Biz boş koymuştum buraya takarız diye. Bunu kendi ördü. Bunu kendi örünce yanına bir çerçeve de verdik. Komple de yumurtlamış. Bir çerçevesini ekledik. Arkadaşlar bu kendi yetiştirme anamız. Maşallah maşallah. Çok güzel. Bunları beslemeye devam ediyoruz. Görüyorsunuz hiç şurada az bir şey stoğu var. Burayı da yavru alanı güzel sökülmüş buradan. Bunlar da böyle bir iş yaptı. Alt taraf bal, üst taraf bal, ortada yavru. Aslında bu arı bu kutudan kurtarmak lazım bu anayı. Çünkü bunlar köye gidecekler. Araba almadığı için bunlar kaldı.
Bu kutu bunlara zayıf, az gelir. Şu anda 4 çerçeve var. 4'ü de yavrulu. Biz biraz bakmamışız. Şunu kendi örmüş komple. Ondan sonra bir tane daha verdik. Devam edip gidiyor. Yani bu kutulara bunlar az gelir arkadaşlar. Uzun süre kutuda kalmaya, ya anasını çıkaracağınız içinden biraz frene bastıracağınız, ana değiştireceğiniz veya kutudan alacağınız kovana geçirmeniz lazım. Kutuda iyice güçlü olduğu zaman anaya yetersiz geliyor. Bir tane de katta bir arıya bakalım. Şuna bakmıştık, şu baştaki maviye. Şu beyaz. O kovan 9'lu kovan zaten. Altını da üstünü de 8 çerçeve verdik. Yanında da bir daraltması var. Şerbetlik daraltması var. 8 çerçeveye bal durumunu nasıl yapıyor bakalım. Benim kameraya çektiğim ayakta bu. Şöyle koyalım. Onu genel bir muayenesini yapalım inşallah. Bunun altına da bakacağız. Evet, el demirimiz de yok. El demiri, el demiri, el demiri. İşte bir şey bulacağız. Şu anda bal akımı bu bölgede güzel arkadaşlar. Çok güzel bal geliyor yani. 2, 4, 6, bu 7 çerçeveye bal yapıyor. Allah'ın izniyle. Bir attığımız şeyde bir daha bulamıyoruz. Nereye atıyoruz bilmiyorum. Oo, bunun altına da örmüş tüh. Koptu, o da akıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Arıyorlar. Alıştılar şerbete. Arıyorlar şimdi. Ama kızlar biraz da ben size tam Eylül'den bu tarafa hizmet ediyorum. Sıra sizde. Maşallah maşallah maşallah. Şurada bana çalışacağınız bir ay. Bilemedim 1,5 ay. Ondan sonra size şöyle söyleyeyim, iyi kabartma rahat 2 kilo var. Burayı sırlamaya da başlamış maşallah. Onun altı da örülü. Onu koyarsak öbürünün yeri bozulur. Şöyle koyalım arkadaşlar.
Buna da ızgara koymadık. Izgara yok arıda. Maşallah maşallah. Bunlar her an finişi yapar. Oo, çok güzel. %50'sini sırlamış. %50 sırlama yapmış. Maşallah. Oo, bitirmek üzere. Bitirmek üzere, çok güzel. Üçüncü çerçevesi bitmek üzere. Dördüncü çerçevesi. Bir yüzünü bayağı sırlamış. Bir yüzünü, bir kısmını sırlamış. Beşinci çerçeve azalmaya başladı. Bal azalmaya başladı. Ama 1 kilonun üzerinde bal var. Bu iyice az. Bunu daha yeni yeni örüyor. Bayağı da bal koymuş. Buna daha bir şey yapamamış. Buna az bir şey örmüş. Şuraları hep ben şuraya kadar ikiye bölüyorum. Şuradan aşağısını kendi örüyor. Hemen hemen arkadaşlar üstte benim tahminim 1,5 olsa 1, 2, 3, 4, 5. 5 çerçevede birer buçuk olsa şu anda 7,5 kilo bal net var. Ama dediğim gibi bunlara biz ham mumu verdik. 2 veya 3 bir besleme yapıyoruz. Kabarttırmayı gördükten sonra ben yalan söyleyemem. Yani kimseyi de kandıramam. Ondan sonrasını kabarttıktan sonra kalanını bu yaptı. Şu 2 kilo rahat. Arı güzel, nizami geliyor. Mevcudu da çok güzel. Bunu 10 çerçeve yapsak bunu bitiremez bu arı. Bunu 10 çerçeve bunlardan versem yarım yarım bırakır. %30, %40, %50, %70, %80 böyle bıraka bıraka gidiyor. Bunu da ben keser yerim maşallah. Şerbet vermediğimiz için biz büyük ilavelere bunları onlarsak bazıları onlar onu da yapıyor, dolduruyor. 10 tane yarımı da dolduruyorlar. Ama biz gram şerbet şeker vermediğimiz için tam doldurtmakta zorluk çekiyoruz. Beni arıyorlar, arının ırkı ne? Bunun aşağıda da iyi bal var ha. Tabi ızgarasız olması sıkıntı. Ama biz ızgara kullanmıyorum yani. Çünkü getirip 10 çerçeveyi birden atıyoruz buna. 8'i 9'u. Yukarı rahat çıksın arı. Biraz yumurtlasın. Bazıları yumurtluyor, bazıları yumurtlamıyor. El bıçağını da almadık.
O bunda. Buna da bal yapacak. Fazla kabartamamış ama. Oo, arının aşağıda da bal var. Aşağıda da çok güzel balı var. Şuralarda da yavru var mı bakalım bir. Evet ya. Şuralar hep yavru alanı arkadaşlar. Şuralarda hep yavru var. Şuralar o. Aşağıdan alma şansı biraz zor. Yukarıya alırsak Allah bereket versin yeter. 15-20 kilo, 20 kiloyu görmez de 16-17'yi görür yukarısı. Yeter, Allah bereket versin. Evet. Stokları da güzel. Yavru alanı da güzel. Aşağısı da 9 çerçevede arkadaşlar. Biz aşağıların hepsini azaltıyoruz. Çok güzel. Yavru alanı, kuluçka alanı, stoğu çok güzel maşallah. Çok şahane. Bu tarafa ben bakayım, o tarafa siz bakın, meme var mı? En ufak bir meme belirtisi yok. Bu arada hiç oğula meyil etmedi. En ufak bir hata yapmadı bu da. En ufak bir hata yapmadı yani bu arada. Oo, burada güzel bal var. Bayağı ağır. Aralara bal koymuş hep. Aralara güzel bal koymuş. Hadi. Alta ördüğü yer. Bunda da inanılmaz bal var. Burayı hep stok alanına çevirmiş. Rahat 3 kilo. Arısı, yavrusu, poleni, balı 3 kilo rahat var yani. Maşallah çok güzel.
Bunun anası 2024. Bu ana 2024 bir ana. Buna baldan sonra en ufak bir hastalık belirtisi yok. Hadi. Varovasına da dikkat ettikten sonra inşallah Eylül'de, Eylül girmesiyle birlikte biz varovaya başlıyoruz. Burada da güzel kuluçka alanı var. Eylül'le birlikte varovaya başlıyoruz. Ondan sonra bu arıya top atsam bir şey olmaz. Rahat 2006'yı da yaşar yani. Rahat. 2006'da da iş yapar gibime geliyor bu arı. Çünkü 2024 bu sene işte bu kadar gelişti. Tabii biz durdurduk yani. Oo, burada da iyi bal var. Bu hep bal. Kısmi yavru. Kısmi yavru, gerisini hep stok. Maşallah. Yani bu arı 2026'da da çok rahat çalışır. Çünkü dediğim gibi bu üçüncü katı biz zorlatmadık. Zorlatmaya da gerek yok. Çıkar mıydı? Çıkardı. Ben uzun süre bu 9 çerçevede çalıştı. Yani kat istedi vermedim. Kat istedi vermedim. Çok geç kat atılanlar arılardan birisi bu yani. Allah'ın izniyle bundan bizim çıtalar işte 2 kilo falan geliyor. 2, 2, 200, 2, 300. Yani 15-16 kilo balı net var. Alttan da alırsak var da alttan almıyoruz. Sonbaharda şöyle besleme şey yapıyoruz. Onunla uğraşmayalım diye. Maşallah güzel. Ya ben bunu sağacağım. Alacağım. Köye gidecek. Orada bir daha vereceğim. Orada da burada geç kaldık. Götürmemiz lazımdı ama çok bal var arada buradaki arılarda. Kıyamadım götürmeye. İyi de bal gelmeye devam ediyor. Bölmeleri götürdük. Orada da bal akımı şimdi götürsek yakalarız. Ama burayı alalım. Orada da inşallah yakalarız. Oradaki arılardan alırız artık. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, durum böyle. Görüşmek üzere.